I think I have to speak about the VAR because the referee made a mistake by giving a yellow card.
Bence VAR'dan söz etmeliyim. Çünkü orta hakem sarı kart vererek bir hata yaptığı pozisyonda, çok pardon, burayı baştan almak istiyorum. VAR'dan bahsetmem gerekiyor. Çünkü Kumbede'nin pozisyonunda VAR oradaydı, hakemi çağırmak için sarı kart verdiği pozisyonda VAR çağırmadı hakemi ki VAR orada hakeme yardım etmek için orada. Eğer VAR'a çağırmış olsaydı, hakem VAR'a gitmiş olsaydı orada kırmızı kart verecekti. Ama Bay Paolo Mazzoleni, ki kendisi İtalya'da çok meşhurdur bu arada, bu kararı vermedi, VAR'a çağırmadı hakemi. Ben hakemlerin hata yapmasını kabul edebilirim. Hakemler hata yapabilir ama VAR orada hakeme yardım etmek için orada. Tıpkı Niakate'nin kırmızı kartında yapmış olduğu gibi Niakate'nin kırmızı kartında VAR hakemi Mazzoleni hakemi çağırdı ve hakem de VAR'a gidip doğru kararı verdi. Kararını düzeltti. Fakat bir önceki pozisyonda yapmadı. Aynı zamanda ikinci yarıda yine Kumbede UFC dövüşlerindeki gibi Sebastian'ı boynundan tutup yere indirdi kaleye doğru giderken. Orada da ikinci sarı kartı vermesi gerekiyordu. Aynı oyuncu iki kere atılması gerekiyordu fakat atılmadı. Dolayısıyla çok büyük bir etkisi oldu maç üzerinde. Meslektaşım da kendisinin yeterince şanslı olduğunu düşünecek ki Kumbede'yi daha sonrasında oyundan çıkarttı. Dolayısıyla maçı değerlendirirken bunlardan bahsetmemenin imkansız olduğunu düşünüyorum. Son oynayacağımız maçla ilgili bakalım orada elimizde 11 tane oyuncu olacak mı? Çünkü Müldür şu anda evet cezalı değil ama sakat. Amrabat ve Bright kart cezalısı. Kostic, Levent ve Oğuz oynayamıyorlar. Dolayısıyla nasıl bir takım kuracağız orada savaşmak için göreceğiz. 9 puan yeterli olacak mı? 9 puanın yeterli olması için pek çok kombinasyonu bağlı oluyoruz. Pek çok kombinasyonun bir araya gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla biz oraya galibiyet için gideceğiz. Galibiyet için oynayacağız.
Selin Hanım.
Olarak fit değil. Dolayısıyla o maç ritmine sahip değil henüz ama bugün herkese ihtiyacımız vardı. En iyi durumunda olmasa bile bütün oyunculara ihtiyacımız vardı. Maç içerisinde İrfan'ın sarı kartı vardı. Dolayısıyla ikinci sarı kartı görebileceğinden korktum ve aynı zamanda Maximin'in de bize 25-30 dakika o birebirleri oynayarak yardım edebileceğini düşündüm. Çünkü birebirde üzerine gideceği oyuncunun da sarı kartı vardı ve sarı kartınız olduğu zaman aksiyonlarınız limitli oluyor. O da elinden geleni yaptı, denedi, bazı pozisyonlar üretti, kornerler aldı o köşeden. Dolayısıyla fiziksel anlamda en üst seviyede olmayan bir oyuncunun performansıydı bugün göstermiş olduğu. Geleceğine dair hiçbir şey bilmiyorum. Size açıkça şunu söylüyorum ki bilmiyorum geleceğine dair ne olacağını.
Taraftarlardan istekte bulunmak ayrı bir şeydir. Onlar hakkında yorum yapmak farklı bir şeydir. Ben onlardan ricada bulunurum ama onlar hakkında yorum yapmam. Onlardan ricada bulunmak benim görevim, benim işim. Çünkü ben onu kendim için değil, kulüp için ve Fenerbahçe için yapıyorum. Benim görevim bu. Ama belirtmiş olduğum gibi onlar hakkında yorum yapmak benim işim değil. Yusuf benim için sürpriz olmadı. Kendisi 18 yaşında ama çok profesyonel bir oyuncu. Her zaman ilk gelen oyunculardan biri, son giden oyunculardan biri antrenmana. Kendisine iyi bakıyor, vücuduna iyi bakıyor, öğreniyor. Antrenmanlardan sonra ekstra çalışmalar yapıyor. Dolayısıyla ben daha önce de belirtmiştim kendisi için kendisinin harika bir oyuncu olacağını söylemiştim. Bugün onu sol bekte, böylesine önemli bir maçta sol bekte oynatarak aslanların arasına atamazdım. Normalde alışık olmadığı bir pozisyon olduğu için. Onun için çok zor olurdu böylesine bir maçta alışık olmadığı pozisyonda oynamak. Dolayısıyla kendisini rahat hissettiği pozisyona koydum. Kendisini daha güvenli hissettiği pozisyona koydum. Sol tarafta zavallı Seba'nın birazcık özveri yapması gerekti ki kendisi de çok iyi yardım etti takıma. Yusuf benim için çok iyi bir oyuncu, çok çok iyi bir oyuncu. Büyük bir potansiyeli var, dolayısıyla benim için sürpriz değil.
Son soru, buyurun.
Soru şu şekilde geçmişte Avrupa arenasında pek çok harika geceler yaşattınız. Daha önce çalıştığınız takımlarda çok güzel atmosferler yaratıldı. Bu turu geçerseniz bu kulüpte de benzer bir şeyin yaşatılabileceğine inanıyor musunuz? Şu anda elimizde bir takım var. Eğer turu geçersek elimizde başka bir takım olacak. Bu takıma Skriniar'ın, Diego'nun Kostic'in eklendiğini düşünün. Tamamen farklı bir takım olur ama şu an içinde bulunduğumuz durum zor. 9 puan tur için yeterli olur mu? Belki evet, belki hayır.
One more.
10 puan bence yeterli olabilir. 11 puan, 12 puan kesinlikle yeterli olur tur atlamak için ama şu an kadro kısıtı sebebiyle işimiz zor, elimizde az oyuncu var. Sadece yeni oyuncuların katılmasından bahsetmiyorum. Listede yazılı olmayan oyuncular var. Onlar da bir sonraki turda listeye yazılabilecekler. Dolayısıyla adım adım gitmemiz gerekiyor. Evet, belirtmiş olduğunuz gibi özellikle eleme turlarında Avrupa geceleri çok özel atmosferlere sahip olabiliyor. Ama benim için Roma'da Budapeşte'deki finalden sonra bu artık geçmişte kaldı. Çünkü ondan sonra almış olduğum cezadan sonra her şey değişti. Burada Lille maçında olanlar, bugün olanlar, buradaki Manchester United maçında olanlar. Ya bunları anlamak çok zor. Nedenini bilmiyorum. Ama tek bildiğim şey var ki şimdi önümüzde Midtjylland maçı var ve tur atlamak için oradan da iyi bir sonuç almaya çalışacağız. 11 oyuncudan fazla gidebilecek miyiz oraya bilmiyorum. Sol bekimiz yok, sağ bekimiz yok, orta sahamız yok. Ama orada savaşmak için 11 oyuncumuz olacak. Umutluyum yapabileceğimize dair.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.